Selamun aleyküm ve rahmetullah. Sevgili izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Nihayet beklediğimiz o an geldi. Kuruluş Osman dizisiyle ilgili büyük bir güncelleme aldık. Bu güncelleme bize Osman Gazi'nin çok yakında obasına döneceğini gösteriyor. Bu haber bizzat Osman Gazi karakterine hayat veren Burak Özçivit tarafından paylaşıldı. Artık bekleyiş sona erdi, zulüm devri kapandı ve zalimlerden hesap sorma vakti geldi. Bugün sizlerle bu büyük güncellemeyi paylaşacağız. Bunun yanı sıra İlbey ve Begüm Hatun'un akıbetini tartışacağız. Osman Gazi obasını fethettiğinde bu ikisinin de sonu gelebilir mi? Peki Begüm ve İlbey ne yapacak? Aynı zamanda Ölge'nin ölüp ölmediği konusuna da değineceğiz. Hadi videomuzun detaylarına geçelim. Osman Gazi ve Ölge'nin karşılaşması.
Bildiğiniz gibi Ölgen, Osman Gazi'nin en büyük düşmanlarından biri haline geldi. Onun sayesinde Osman Gazi obasını kaybetti ve masum insanlar katledildi. Daha önce 4. sezonda Osman Gazi'nin büyük düşmanlarından biri olan Nayman karakteri diziye girdiğinde hakkında pek çok korkunç hikaye anlatılmıştı. Ancak diziye girdikten sonra Osman Gazi üzerinde beklenen baskıyı kuramamış ve karakteri kısa sürede diziye veda etmişti. Ancak 6. sezonda diziye giren Ölgen sadece birkaç bölümde yer alması planlanmışken seyirciler tarafından beğenilmesi nedeniyle 12-15 bölüme kadar uzatıldı. Ölgen'in Osman Gazi ile daha önce hiçbir Moğol komutanının yapamadığını yaparak onun üzerinde büyük bir baskı kurması izleyicilerin dikkatini çekti ve yapımcılar onun karakterini diziye daha fazla entegre etmeye karar verdi. Bildiğiniz gibi Ölgen'in rolünü oynayan aktör Alpsu dizisinde de Arslan Bozkurt karakterini canlandırmıştı. Orada da başarılı bir performans sergilese de Kuruluş Osman dizisinde Moğol komutanı olarak çok daha etkileyici bir hale geldi. Kafasındaki uzun saçlarla tam anlamıyla Moğol karakterini canlandırdı ve bu rolü üstüne tam oturdu. Son bölümde Osman Gazi siyah kılıcını Ölgen'in karnına saplayarak onu yere serdi. Ancak yeni fragmanda Ölgen'in cesedinin bir ateş çemberi içinde olduğu ve Moğolların geleneksel ritüellerini gerçekleştirdiği görülüyor. Eğer Ölgen tamamen ölmüş olsaydı bu törenin yapılması pek olası olmazdı. Bu da onun hala hayatta olabileceği ihtimalini gündeme getiriyor. Şamanlar tarafından tedavi ediliyor olabilir ve belki de Osman Gazi karşısına bir kez daha çıkacak. Şu an Osman Gazi'ye meydan okuyabilecek büyük bir erkek düşman olmadığından Ölgen'in hikayesinin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Obaya dönüş ve beklenen bölüm. Bugün sabah saat 3.49'da Burak Özçivit Instagram hesabında bir fotoğraf paylaştı. Bu fotoğrafta Osman Gazi karakteri Oba'da görünüyor. Arka planda ise sadık askerleri olan Alplar dikkat çekiyor. Ayrıca Ayyaz Bey gibi Osman Gazi'ye Moğollara karşı savaşta destek veren önemli isimler de bu sahnede yer alıyor. Bu da demek oluyor ki Osman Gazi obasını geri almak için harekete geçmiş durumda ve yakında Moğolların elinden alacak. Peki bu hangi bölümde olacak? Tahminlerimize göre 187. bölümde Osman Gazi obasını tamamen ele geçirecek. Bu haberin yayılmasıyla birlikte sosyal medya adeta yıkıldı. Hayranlar Burak Özçivit'i ve performansını övgü yağmuruna tuttu.
İlbey ve Begüm Hatun'un sonu. İlbey ve Begüm Hatun, Osman Gazi'ye en büyük zarar veren karakterlerden ikisi oldu. Eğer İlbey Osman Gazi'ye ihanet etmeseydi, Ölge'nin obayı ele geçirme cesareti bile olmazdı. Begüm Hatun da Bala Hatun'u öldürmeye çalıştı. Bu iki karakterin hikayelerinin nasıl sonlanacağı büyük bir merak konusu. Eğer hikaye farklı bir yöne çekilmezse Osman Gazi'nin bu iki karakteri cezalandırması bekleniyor. Ancak ölmeden önce yapacakları bir kahramanlık onların affedilmesini sağlayabilir mi? Bu ihtimal pek güçlü görünmüyor. Ayrıca İlbey'in yeni bir planı olduğu ve Asanbek ile olan ittifakını bozmak için bir hamle yapacağı da tahmin ediliyor. Son düzlükteyiz. Önümüzdeki bölümler kritik olacak. Ramazan nedeniyle dizinin temposu biraz düşürülmüş olabilir. Ancak bayramdan sonra olaylar hız kazanacak. 186. bölümde Halime Hatun'un sırrının ortaya çıkma ihtimali yüksek. 187. bölümde Osman Gazi'nin obasını fethettiğini göreceğiz. 188. bölümde ise Halime Hatun'un büyük sırrı tamamen açığa çıkacak. Yönetmen bu büyük olayları tek bir bölüme sıkıştırmayarak diziye daha fazla heyecan katmayı planlıyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.